Günaydın. Adana'ya gidiyoruz. Şu anda saat altı otuz ve hava ne kadar aydınlık. Daha geçen gün çıktığımda kapkaranlık havada çıkıyordum. Ee, turun otobüsünün beni alacağı yere gidiyorum. Orada kızlarla buluşacağız. Çünkü burnum dondu. Hissetmiyorum. Böyle bir tane vursam kırılacak gibi. Neyse. Umarım bu soğuğu çektiğime değer gerçekten. Bir de güzergah dışından bindiğim için beni unutma ihtimalleri var. Yani kızlar hatırlatacak tabii yine de. Eğer beni almadan giderlerse <laughs> bir sene atlatamam ben bunun üzüntüsünün üstünden. Ona göre. Lütfen beni unutmayın.
Serkan drone'u geç.
Arkadaşlar bindim.
Kanka Serkan'ın drone'u geç.
Servisteyim. Hı?
Kanka D J I'miz yok ama.
Aa, evet bu çok güzel ya. Bir de dört K çekiyor biliyor musun? Çok güzel. Ee, şimdi yola çıkacağız birazdan. Eksikler var, onlar falan geliyor. Evet arkadaşlar, Zülüş'te biz oturuyoruz.
Yani bu yeri burası.
Kanka.
Çeksene.
Diyemedim, aşk diye
Silmiş zaten.
Hatta bize yaramidir aşk acıdan.
Video çekiyormuş ya. Ha ben vlog zannettim.
Hayır.
Araya one minute koyuyorlar ya.
A few moments later.
Bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Kanka bütün vloglarında böyle.
Eslem Olcan uçuyor.
<laughs> Bunlar diyecekler bu kız yabancı mı?
Ay çok güzel daha.
Hadi gidelim çekelim.
Diyeyim size. Bir saniye.
Ay
Şalım bozuluyor kızlar.
çok soğuk.
Şalım bozuldu. Ben vlogda hep böyle şımaracak mıyım mesela? Daha gösteriyorum size.
Daha bensiz daha mı iyi? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Oh! Şalım gerçekten çok bozuldu. <laughs> Arabaya biniyoruz artık. Artık bundan sonraki videoyu Adana'da açarım yani.
Hadi bin kapatıyoruz.
Yeto. Buralarda çekeyim.
Bin bin kapatıyoruz.
Ya tamam ya. Biniyorum.
otuz lira ya.
Abi bize nerede yemek yememiz gerektiğini vesaire anlatıyor arkadaşlar.
Yemek sepeti.
Sen yine şu hareketi yaptın ya.
Ha, beni çekiyor musun?
Sen hep bu hareketi yapıyorsun ya.
Bana dursun.
Hadi.
Bir yirmi dakika falan diyelim ama duruma göre hareket ederiz.
Saat on beş geçiyor.
Tamam. Kazım Büfe'ye geldik.
Gel
Aa,
Şöyle yapalım.
otururuz.
düşeceğiz.
Şu an
Gözlüğü yakacağım hemen inin.
Hadi bakalım.
Tamam.
Ama çok kalabalık.
Acele edin yalnız, arkamızda kuyruk var.
Ben bir lavaboya girmem lazım.
Tamam. Kanka nasıl açılıyor?
Geldim.
Kalabalığı görüyorsunuz arkadaşlar.
Gerçekten aşırı kalabalık.
Aa, ben küçük.
Ben büyük boy alacağım. Çünkü büyük içmek istiyorum.
Ben küçük.
Ben seveceğime inanıyorum çünkü. Ama bayağı kalabalık gerçekten.
Bir soralım da adamlara ya.
Sıranın gelmesi şey. Niye gülüyorsun?
Ne?
Neyse videoda söylemeyeceğim. Pipet aldın mı? Tamam, süper. Teşekkürler. Sağ ol. Deniyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Güzel. Ya kıyamam, bunlara küçükleri kaldırdık demişler ve ikisine de büyük vermişler.
Güzel. <laughs> Benim için
Biz İpek'le beraber, ben büyük aldım, İpek küçük aldı ve yüz yirmi T L verdik muz üstlere. Siz ne kadar verdiniz?
seksen verdi sadece buna. Göster.
Oo, sen?
Sevda kanka ben şalın gözüküyor.
Bana.
Biraz ilerle bir.
Beğendim. Ama gelip içmeniz gereken bir şey mi? Evet. Ama normalde değil.
Bence de
Gidin ben aldım.
Çünkü evde yapın ya. Yani.
gönlümüz geçince biz bu arada.
Bir anlamı yok arkadaşlar. Sadece adı var diyebilirim yani. Suyu da
Güzel değil mi? Benim tacımı göstereceğim.
bir de arkayı zoomla kanka. Tadını yap, zoomla.
Ağzım dondu. Tamam.
Abla senin adın ne?
Zoomlanmıyor. Neyse ben çok belli
Hayır kanka,
Aksaraylısın.
etmeyeyim.
videoyu
Dur tamam. Ee, bence arkadaki taşlardan ziyade benim tacımın daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Aksaray. Ne iş yapıyorsun? Aa, ne güzel.
Sizce? Ama göstereceğim size tacımı bu arada. Durun.
Ben de Sivaslıyım. Tamam. Gel gidelim.
Selfie'yi de hallettiğimize göre gidebiliriz artık. Let's go.
Dur çok güzel.
Çekilebiliyorsunuz. Az önce arkadaşlarınız çekildi. Çok güzel oluyor.
Çekelim mi?
Şöyle, şöyle bak, yüzünüzü böyle kanka şunu.
Dönder. Kanka video boş ver de abla bizi çeksin dörtlü.
Alabilir miyim? Tut şunu bir.
Şey beşli.
Tamam.
Önce bir şey diyeceğim. Şemsiyeyle hepiniz çekeyim ben.
Hmm.
Şemsiyeyle çekiyorum.
Dönmüyor.
Buraya bak. Tamam sen de Nisa'yla falan git. Ağacın önünde çekerler. Abi bir daha çek.
Nisa sen sevdin bu işi de bir yamuk tutuyorsun.
Nasıl çıkıyoruz?
Güzel, hadi.
Sevda yanıma gel.
Oo, selfie çubuklar var hep.
Çok güzel ama.
Nisa bizi çek.
Kanka.
Nisa bizi çek. Şöyle. Reklam yapıyorum arkadaşlar, durun. Tacım. Tamam. Nasıl duruyor? Çok güzel. Bunu arkadan bağlamanız lazım. Al çek al.
Influencer Sevda.
Bayağı kalabalık yine. Çap çekme, yamuk çekme. Al kanka şunu. Sürekli yamuk.
Şu ne?
Gel.
Arkadaşlar bunlar bizi sattılar. Bu da bizi sattı. Neyse ki yine yan yanayız. Neyse al sen devam et biraz. Kapat bence yeter.
Konuşamadın mı?
<laughs> Evet.
Şeyi düşündüm.
Anksiyetem tuttu.
<laughs>
Bak burada da elli lira. yüz lira verdin orada.
Aa elli miymiş?
Evet, şimdi bilmediğimiz bir yere gidiyoruz. Ama neyse. Bunlar korktu.
Ki burada fotoğraf çekilecek bir yer var mı? Bence camide fotoğraf çekilmez yani. Video falan okey. <laughs> Fotoğraf hayır. <laughs> O kadar çekiyoruz çekiyoruz.
Getirdikleri kamerayı gördüm.
Ne? Hangi dedikodu yapacaksın? Söyle. Dedikodu yapmak için geliyor yanıma.
Aa, kanka ayakkabımı çıkarmak istemiyorum.
Aa. Ama sıfır beşe aldım. Nisa nereye çekiyorsun? Nisa duvarda geber.
Arada şey yapıyorum.
Ay çok verdim.
Zoom yapıyorum. Kendimi turist gibi hissettim Sevda'nın yanında. Elinde bütün kamerayla
Sevda'nın yanında derken benim yanımda turist gibi hissedersin kanka, normal.
böyle kamerayla geziyorsun ya. Sen daha kızacağım bunlara.
Ben şeyi çekmek istiyorum. Tabii canım, editleyeceğim. Bence tamam gibi. Evet. Nisa. <laughs> Ne yapıyorsun canım? Vaaz mı veriyorsun?
Ben manzara. <laughs> Aklıma bir konu geldi.
<laughs> Vaaz verebilirsin tabii ki.
Ee, bir tane hocanın komik bir şey geldi de aklıma, neyse söyleme.
Tamam. Neyse söyleme. Videoyu izlemez bence, zannetmiyorum. Ama bir saniye, Nisa çağırdı. Acil gitmem gerekiyor.
Siz Mevlana'yı görün, burası değil.
Konyalı konuştu. Mevlana'yı görün diyor. <laughs> Çağırdın beni o kadar.
Evet.
<laughs> Tamam, türbe.
Ha. Ölüler var.
Piri Paşa Hanı diyor. E, türbede ne olmasını bekliyorsun? Ölüler var diyor.
Amin.
Terbiyesiz bu kız bu.
Hadi gel oradan gidelim. Ulu Cami bu kadardı arkadaşlar.
Bitti. Bu kadardı. Aşağısı. Buranın aşağısı. Allah Allah. Kanka gidiliyor galiba aşağıya. Ayakkabılarımızı giyelim tekrar. Yine fotoğraf çekiliyoruz arkadaşlar. Ferhan bizi çekiyor. Hepimiz tek tek sırayla çekiliyoruz.